Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri ve ekranları başında bizi izleyen aziz ve asil milletimizin bütün fertlerini ve özellikle de E Y T'li kardeşlerimizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün hakikaten tarihi bir gün. Zira bir sözümüzü daha yerine getirmenin bahtiyarlığı, mutluluğu içerisindeyiz. Evet, beş adım atacağız demiştik. Asgari ücretle ilgili düzenlemeyi yapacağız. Memur ve emeklilerle ilgili S S K, Bağkur, emekli sandığı, bütün emeklilerimizin maaşlarının düzenlenmesiyle ilgili adımları atacağız. üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili düzenlemeyi hayata geçireceğiz. beş yüz bine yakın sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesini temin edeceğiz. Ve bir sıralama ve süreç yönetimi olarak da E Y T ile ilgili yasal düzenlemeyi yapacağız dedik. Bunu ne zaman dedik? iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi iki bütçesi görüşülürken bunları ifade etmiştik ve bir sıralama ve süreç yönetimi olarak da bunların hepsinin hayata geçirileceğini belirtmiştik. Bugüne kadar dört tanesini Allah'a çok şükür hayata geçirdik. Sıra E Y T'de demiştik. İşte bugün şu anda E Y T ile ilgili kanun teklifimizi AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak arkadaşlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuyorlar. Hayırlı olsun. Evet, bu kanunla ilgili detaylı açıklamalarda bulunacağım. Şunu ifade etmek isterim ki, bütün sosyal güvenlik sistemlerinde üç şart aranır. Bir tanesi sigortalılık süresi. İkincisi prim ödeme gün sayısı. Üçüncüsü de yaş şartı. Bu çerçevede özellikle kamuoyunda E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar adı altında oluşan platformlar, dernekler, çeşitli yapıların bu konudaki talepleri söz konusu oldu. Ve özellikle bizim bu açıklamalarımızı ortaya koymakla beraber E Y T platformları, çeşitli dernekler iki bin yirmi iki yılı içerisinde farklı zaman süreçlerinde hem AK Parti hem Milliyetçi Hareket Partisi'ni ziyaret etmek suretiyle bu konuda taleplerini dile getirdiler ve prim süresini doldurmak ve sigortalılık süresini doldurmakla beraber yaşa takılan birçok insanın talebini bizlere ilettiler. Bu konuda yaş şartının ortadan kaldırılması talebi söz konusu oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hem AK Parti Grup Başkanımız ve Grup Başkan Vekillerimize hem de Sayın Çalışma Bakanımız ve Maliye Bakanımıza bu konunun çözülmesi talimatı çerçevesinde bu konuyla ilgili çalışmaları ortaya koyduk. Ve elhamdülillah bugün bu teklifimizi en son Cuma günü yapılan mütalalar, müzakereler sonucunda milletvekili arkadaşlarımız ve Çalışma Bakanlığı, Maliye Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığı çerçevesinde katılım sağlayan bürokrat arkadaşlarımızla yapılan Cuma günü son değerlendirme neticesinde kanununda en son şekli milletvekili arkadaşlarımız tarafından teklife dönüştürülmüş oldu. Bu konuyla ilgili AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın milletvekilleri tarafından imzalanmak suretiyle bu teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduk. Değerli arkadaşlar, şunu ifade etmek isterim ki evvel emirde iki milyon iki yüz elli bin çalışanımızı iki bin yirmi üç yılı içerisinde doğrudan ilgilendiren, etkileyen yaklaşık beş milyon çalışanımıza bu konuda dokunan, onların durumlarına dönük bir düzenlemeyi ihtiva eden bu önemli tarihi reforma sağlam bir iradeyle bütün milletimizin derdiyle dertlenen, bütün toplum kesimlerine olumlu dokunuşlarla refah seviyesini yükseltmeye, alım gücünü artırmaya, işçimizden çiftçimize, memurumuzdan emeklimize, esnafımızdan sanayicimize, bütün toplum kesimlerine hakikaten desteklerle büyük bir Ekonomik sıçrayışa başarılı bir bütçe yönetimi ve ekonomi yönetimine imza atan milli ekonomi modeliyle yatırım, üretim, istihdam, ihracat ve cari fazlaya dayalı milli ekonomi modelini hayata geçiren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Aynı şekilde başından itibaren bu konuda net iradesini ortaya koyan bu meselenin çözümlenmesi hususunda Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye, AK Parti Grup Başkanımız ve Başkan Vekillerimize, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekillerine, bu teklife katkı veren, imza atan ve başından itibaren bu konuda iradesini ortaya koyan Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici Bey'e, Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin Bey'e, Maliye Bakanımız Nurettin Nebati Bey'e, bütün bürokrat arkadaşlarımıza, bütün bu teklifin hazırlanmasında teknik çalışmayı yapan A'dan Z'ye katkı veren bütün arkadaşlarımıza, milletvekillerimize ve komisyonda, Plan Bütçe Komisyonu'nda destek verecek milletvekillerine ve genel kurulda destek verecek tüm milletvekillerine huzurunuzda teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten tarihi bir günü yaşıyoruz. Bir hayali gerçekleştiriyoruz. Yapılamaz denilen şeyleri bir bir hayata geçiriyoruz. Bu sağlam bir iradenin, istikrar ve güvenin, büyük ve güçlü Türkiye vizyonunun, güçlü Türkiye'nin bir neticesidir. Hakikaten bu manada bu çalışmanın en hayırlı neticeler vermesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii ki bir teşekkürümüz de E Y T platformlarına bu konuda gelerek gerek M H P'den Erkan Akçay Bey, gerek bizler, bütün Levent Bülbül Bey, bütün bizim grup başkan vekili arkadaşlarımız, AK Parti grup başkan vekili arkadaşlarımıza, grup başkanımıza, bakanlarımıza bu meseleyi efendim takip ederek bunları anlatan ve hakikaten emeklilikte yaşa takılanların yaşa takılmasının artık son bulması noktasında iradelerini ortaya koyan ve bunları bizlere ifade eden E Y T platformlarına, derneklerine de, onların temsilcilerine de Buradan gönülden teşekkür ediyorum. Dolayısıyla bu irade önemli bir siyasi iradedir ve bu irade ortaya çıkmış, ete kemiğe bürünmüş, yapılamaz, edilemez, kimi yaklaşımların işte oyalanıyor, yapılmayacak, seçimlerden sonraya mı kalacak gibi yaklaşımların hiçbirinin geçerli ve doğru olmadığı bir sıralama ve süreç yönetimi içerisinde vaktinde bu konunun teklife dönüştürülerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulduğuna şahit olmanın heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz. Ne getiriyoruz bu teklifle? Değerli arkadaşlar, üç şeyi düzenliyoruz. Öncelikli olarak dört maddeden müteşekkil bir teklif. İkisi esasa ilişkin, biri yürürlüğe, birisi de yürütmeye ilişkin toplam dört maddeden müteşekkil bir E Y T'ye has, yalın, sade, uygulanabilirliği basit ve en genel, en kapsamlı şekilde hakları genişletici şekilde bir düzenlemeyi ihtiva ediyor sunduğumuz teklif. Bu konuda özellikle E Y T platformlarımız yaş şartının kaldırılmasını talep etmişlerdi. Birinci düzenlememiz bu konuyla ilgili aynen E Y T platformlarının ortaya koyduğu yaşa takılma engelinin kaldırılması. Mevzuata göre, yürürlükteki mevzuata göre prim gün sayısını ve çalışma süresini, sigortalılık süresini dolduran herkes kendi mevzuatı çerçevesinde yaşa takılmadan istisnasız emekli olabilme hakkına sahip. İster Bağkurlu, ister S S K'lı, ister emekli sandığı, hangi noktada olursa olsun bu konuda emeklilikte yaşa takılma meselesi bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren artık tarihe kavuşmuş olacak. Kimler için? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz bu tarih dahil olmak üzere, yani dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önceye sigortalılık süresini mevcut mevzuata göre götürebilen her bir çalışanımız artık yaş şartına bağlı olmaksızın emekli olabilecek. İkinci olarak neyi düzenliyor teklifimiz? Bu konuda Hakikaten çalışma hayatının desteklenmesi ve kayıt içerisinde bunun devam etmesi, üretimin, ihracatın, ekonominin büyümesi ve bu konuda bir sekteye uğranılmaması, işçimizin de, işverenimizin de, iş yerimizin de lehine sonuçlar doğurabilmesi amacıyla biz bu konuda sosyal güvenlik destek primini getirmek suretiyle beş puan iş yerlerine bu konuda her bir çalışan emekliliği hak edip emekli olduktan sonra aynı iş yerinde on gün içerisinde tekrar işe başlama durumunda olan bütün çalışanlarla ilgili bu kanun teklifi bünyesinde yaklaşık beş yüz lira bir desteklemeyi hazinemiz, devletimiz üstleniyor ve bu konuda yüzde beş oranında bir destek primi söz konusu oluyor. Üçüncü olarak da düzenlememiz özellikle bir başka sözümüzün yerine gelmesi münasebetiyle taşeron olarak bilinen ve bizim yaptığımız düzenlemeyle bu konuda daimi statüye, işçi statüsüne, kadrolu işçi statüsüne geçen bütün yüz binlerce arkadaşımız, çalışanımızla ilgili bir düzenleme, bir dokunuşta bulunuyoruz. Ve buna göre üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin geçici yirmi üç ve yirmi dördüncü maddesinde düzenlenen ve emekliliğe hak kazanıldığı takdirde bu çalışan işçi kardeşlerimizin zorunlu olarak iş akdinin feshine dönük düzenlemeyi kaldırıyoruz bu teklifimizde ve emekliliği hak eden bu taşerondan işçi kadrosuna geçen bütün arkadaşlarımız, çalışanlarımız için ister emekli olabilme, isterse kendi yerlerinde çalışabilme imkanlarını sağlıyoruz. Dolayısıyla hakikaten bu konuda yüz binlerce insanımızın da bu konuda zorunlu emekliliğini bu kanun teklifi kapsamında ortadan kaldırmış oluyoruz. Sonuç itibariyle değerli arkadaşlar, Çok değerli basın mensupları, aziz milletim, bu konuda yaptığımız düzenleme Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi iki yılının son kabine toplantısı sonrasında bütün kamuoyuna deklare ettiği çerçevenin kanun teklifine dönüştürülmesidir. Bu irade Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu sağlam bir iradedir. E Y T'li kardeşlerimizin bu taleplerinin yerine getirilmesi iradesidir. Ve AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak da bu ortaya konulan yaklaşımı bizler biraz evvel kısaca sürecine temas ettiğim çerçeve içerisinde tam bir kararlılık içerisinde beş adım atacağız, bunların hepsini tamamlayacağız demenin bugün elhamdülillah o beşinci adımı da atmanın mutluluğu, heyecanı, bahtiyarlığı içerisindeyiz. Ben bu teklifin bütün E Y T'li kardeşlerimize, bütün çalışanlarımıza, ülkemize, milletimize, dinamik ekonomimize hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak ülkemizin büyük ve güçlü Türkiye olarak, lider ülke Türkiye olarak, Türkiye yüzyılı anlamında hakikaten bu sorunların hepsini, bu taleplerin hepsini karşılayarak yeni bir yüzyıla, Türkiye yüzyılına, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına böyle adım atacağız diyen liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu bu çerçevenin inşallah nice güzelliklere ve hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bütün kamuoyuna bu hususu saygıyla duyuruyorum.